Kısa adı Ege Genç İş Adam, egiad olan Ege Genç İş Adamları Derneği'nde başkanlık yarışı hız kazandı. bir Aralık'taki seçimler için başkan adaylığını açıklayan Yönetim Kurulu Başkan Vekili Seda Kaya, Takım on iki Hedef on iki sloganıyla üyelerin oylarına talip olduğunu açıkladı. Ege Genç, Genç İş Adamları Derneği'ni önde gelen derneklerden biri haline getireceğiz dedi.
Her dönem kendi değişimini ve kendi dinamizmini getirir. Yepyeni projelerle EGİAD'ı bir adım daha yukarı taşımak tabii ki istiyoruz.
Ege Genç İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu Başkan Vekili Seda Kaya, iki yılın ardından yapılacak başkanlık seçimlerinde EGİAD'ın ilk kadın başkanı olmak istediğini söyledi, hedeflerini sıraladı.
Yeniliklerle beraber EGİAD'ı daha da güçlü kılmak istiyoruz. Bu amaçla on ikinci dönem için on iki yepyeni proje hazırladık.
Toplam yirmi bir isimden oluşan Takım on iki ile Karaca Otel'de basın toplantısı düzenleyen Seda Kaya, EGİAD'ın İzmir'in ve bölgenin değil Türkiye'nin önde gelen iş platformu derneklerinden olması için çalışacağız dedi.
Hayalimizdeki egiad sadece bölgesel değil, ulusal bir güç. Ege bölgesinin iş dünyasını yansıtabilen, çözüm üretebilen, gündemi takip edebilen ama esas gündemi yaratabilen bir örgüt. Biz Takım on iki olarak EGİAD'ın on ikinci döneminin sıçrama dönemi olması gerektiğini düşünüyoruz.
bir Aralık iki bin on iki tarihinde yapılacak olan olağan genel kurulda yaklaşık dört yüz üyenin oylarına talip olan bin dokuz yüz yetmiş dokuz İzmir doğumlu Kaya, İzmir Amerikan Lisesi'nin ardından Koç Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun oldu. Kurduğu oteller zinciriyle adından söz ettiren iş adamı Mustafa Kaya'nın da kızı olan Seda Kaya, İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde yüksek lisansını tamamlayarak İstanbul'da reklam sektöründe çalıştı. İzmir'e dönüş yapan Kaya, iki bin üç yılından bu yana grup şirketlerinden Kaya Prestij Otel'de yönetim kurulu üyesi olarak görev yapıyor.